Survivor'da bu haftanın 3. ve 4. elenme adayları bakın kim oldu. Konseyde yaşanan Aycan ve Adem kavgası iyice tırmandı. Ve sunucu Murat Ceylan bile bu ikiliyi çok zor ayırdı. Bakın bu ikili arasında neden kavga yaşandı? Bu haftanın son yani 3. ve 4. elenme adayları kimler oldu? Hepsi ve daha da fazlası videomuzda. Ama önce arkadaşım sen de Survivor'ı severek izliyorsan lütfen abone olarak ve de videoyu beğenerek gücümüzü göstermeyi unutma. Şimdiden çok teşekkür ederim. Bildiğimiz gibi Survivor'da bu haftanın ilk takım dokunulmazlığını kırmızılar kaybetti ve potaya giren isim Aycan olmuştu. Ondan sonra ikinci elenme adayı Sema oldu. Fakat Sema'nın potaya girmesi bir hayli şaibeli. Çünkü Meryem'le Aycan bir oyun yapmış. Adem konseyden önce beni yazın demiş. Adem beni yazın dediği için Sema ile Hikmet biraz boş oy attı. Fakat Meryem'le Aycan son anda kararlarını değiştirerek Sema yazdılar. Yani bu durumda Adem boş oy attı, Hikmet boş oy attı, Sema da boş oy attı. Fakat Aycan'la Meryem birleşince iki adet oy kullanarak Sema'yı potaya soktular. Peki buna neden müdahale edilmedi diyecek olursanız eğer herkes Adem'in yazılacağına emindi. Ve kızlar yaptıkları bu strateji sayesinde Sema'yı potaya sokabildiler. Eğer Sema'yı potaya sokmasalardı bugün potaya giren isim Adem, yarın da Meryem olacaktı. Ondan sonra Hikmet'i sokarlardı, Sema yine omuzlarda finale taşınacaktı. Fakat öyle olmadı. Aycan'la Meryem'in yaptığı strateji sayesinde Sema potaya girdi. Bu hafta fazla dokunulmazlığı kaybettikleri için fazla aday da kırmızıdan çıkacak. Bu yüzden 3. elenme adayı oy birliğiyle Meryem olacak. Ondan sonra zaten geriye pek bir şey kalmıyor. Adem'le Hikmet. Adem performans birincisi, Hikmet otomatik olarak aday. Yani 3. aday Meryem, 4. aday Hikmet olacaktır. Arkadaşım sence bu pota doğal mı? Olması gerektiği gibi mi yoksa hak yendi mi? Ve sence bu hafta kim elenir? Yorumlarda yazabilirsin. Lütfen abone olmayı ve de videoyu beğenmeyi unutma.